Ah Sevinç Hanım. Ben de sizi arıyordum. Ee, mümkünse çekime başlamadan önce biraz konuşup konuyla ilgili bilgi almak istiyorum.
Tabii ki.
Buyurun. Ee, çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz?
Eh, işin doğrusu çok yorucu ve emek isteyen bir iş. Eh, işin acısı her zaman başarılı olamıyorsunuz. Eh, ama unutmamalı ki ne kadar uğraşırsanız uğraşın bütün lekeleri çıkaramazsınız.
Efendim?
Eh, yani demek istiyorum ki veya hiç kimse kusursuz değildir. Eh, hepimiz insanız sonuçta ve hata yapabiliriz.
Evet, eminim öyle zamanlarda moraliniz çok bozuluyordur.
Evet. Öyle zamanlarda yanımda bana moral verecek biri olduğu için çok şanslıyım.
Hmm, kim olduğunu öğrenebilir miyim?
Eh, eşim, sizi onunla tanıştırmak isterim. İhsan, gelir misin?
Ah, röportajda yanınızda olması çok iyi fikir.
Ee, hadi İhsan Bey.
Buyurun İhsan Bey, buyurun.
Hadi buyurun.
Canım ne işim var benim röportajda?
Lütfen buyurun.
Ama benim var, yürüyün hadi.
Madem ısrar ediyorsunuz.
Evet, güzel. Şimdi hemen bir prova yapalım.
Evet.
Şu anda dernek binasındayız. Yanımdakiler bu çalışmanın öncülerinden Sevinç Yıldırım ve eşi İhsan Yıldırım.
Ve muhteşem hizmetçileri Menekşe. Ay biliyorum çok kötü oldu ama nasılsa bu prova. Ben gerçek çekimde daha iyi girerim araya.
Allah sen bana sabır. İşte bu kadar.
Ne yani, bitti mi? Hepsi bu mu? E benim bütün sahnelerimi kesmişler, yüzümü bile göremedim.
Çünkü Menekşe bu film intiharlara engel olmak içindi, sebep olmak için değil.
Böyle bir program yapmaları çok güzel. Eminim çok insana faydası olacak.
Tabii özellikle bana.
Sana mı?
Hmm, ne kadar yakışıklı gözüktüğümü görmedin mi? Belki önümde yeni bir kapı açılıyor. Bugün belgesel, bakarsın yarın.
Frankenstein İstanbul'da filminin başrolü.